Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Düzce'den sesleniyoruz. Yanımızda fırın alanında faaliyetlerini gösteren Seyfullah Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Seyfullah Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Tabii ki de aşağı yukarı 8 yıldan beri ben bu meslekteyim. Tabii işçilik yaptık. Yavaş yavaş kademe kademe çıktık. Çok şükür diyelim yani bir şekilde yürüdük, çalışıyoruz şu anda. Hizmetimiz var.
Çıraklıktan başlayan ve ustalığa doğru ilerleyen, hatta usta olmuşsunuz artık. Burada faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Peki tam olarak hizmetlerimiz, ürünlerimiz nelerdir?
Ürünlerimiz birinci hedefimiz baston ekmeğimiz var. Kaliteli, lezzetli. İkinci hedefimiz ekşi mayalı köy ekmeğimiz. Birinci ekşi mayalı. İkincisi de lahanalı meşhur köy ekmeğimiz. Düzce'de tek bize de var sadece. Herkes yediği zaman memnun kalır ve lezzetlidir. Altında lahana yaprağı vardır. Çok güzeldir. Herkese tavsiye ederim. Müşterimize sabit lezzetli yiyordur yani şu anda. Sıkıntı yoktur.
Bu lahanalı ekmek nasıl oluyor Seyfullah Bey? Ben merak ettim. Biraz anlatır mısınız?
Nasıl anlatayım size? Şöyle anlatayım. Çok basit. Tam ekmeğin normal altına koyuyoruz. Lezzeti ekmeğin içine doğru tamamen veriyor. İster istemez. Çünkü kabuğu sert olmuyor, hem yumuşak kalıyor. İster istemez koku yayılıyor. Daha şekil daha lezzetli oluyor. Öyle devam ediyor şu anda.
Ekşi mayalı köy ekmeklerini diğer ekmeklerden ayıran fark nedir?
Bu ekşi mayanın özelliği nedir? Köyde annelerimiz yapardı, akşamdan hamur yoğurdu. Bizim ekmeğimiz o derece. Akşamdan gocuktuyoruz. Sabahleyin geldiğimiz zaman gocuk mayalanmış bir şekilde oluyor. Ekmeğimiz, hamurumuzu yiyoruz. Aşağı yukarı tam tamına 7 saatte çıkıyor bizim köy ekmeğimiz. İçinde hiçbir katkı maddesi yoktur, maya yoktur. Sadece doğal ekşi mayayla yapılan bir ekmeğimiz. Annelerimiz zaman eskiden yaparlardı. Şu anda aynı şekilde lezzeti çok güzeldir.
Seyfullah Bey, sadece Düzce halkına mı hizmet veriyoruz?
Evet, şu anda Düzce halkına hizmet veriyoruz. Ama tabii ki de İstanbul, başka illerden isteyen olursa neden olmasın göndeririz. Neden kargoyla, PTT ile gönderebiliriz. Herhangi bir sorun olmuyor. Bütün illere gönderebiliriz. 81 ile şu anda gönderebiliriz. Bir sorun yoktur.
Peki işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Seyfullah Bey? Çünkü tüketilecek bir gıda sonuçta. Ekmek çok önemli. Herkesin sofrasında bulunuyor. Benim için hijyen ve titizlik çok önemli. Sizler neye dikkat ediyorsunuz?
Şu anda dediğiniz gibi hijyen çok önemli bir şey. Evet, birinci önceliğimiz herkes maske takmamız lazım. Hijyen, bone falan yani hepsini takmamız lazım. Hijyenik bir şekilde çalışıyoruz. Şu anda bir Güzel bir ortamda halkımıza hizmet veriyoruz.
Peki Seyfullah Bey, sizi diğer fırınlardan ayıran farkınız nedir?
Ekşi mayalı köy ekmeğimiz birinci sınıf olduğu için farkımız o bizim şu anda. Lahanalı yaptığımız için birinci sınıf şu anda ekmeğimiz çok güzeldir.
Evet. Ki bu lahanalı ekmek sadece bu bölgede siz yapıyorsunuz. Sizin ellerinizden çıkıyor.
Evet, benim elimizden çıkıyor. Herkese tavsiye ederim.
Peki Seyfullah Bey, izleyicilerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Ekmeği yiyen halkımız pişman olmaz. Herkese tavsiye ederim. Afiyet bal şeker olsun.
Diyoruz ve sevgili Seyfullah Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.